Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda iki ay gibi kısa bir sürede edebiyatı bitirmiş ve sınavda da utanmadan edebiyatı fullemiş bir arkadaşımız var. Akoda kanalından Doruk benimle beraber. Doruk hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Merhaba.
Arkadaşlar Doruk'la bugün edebiyatı, tarih, coğrafyayı da beraberinde masaya yatıracağız. Çünkü kendisi kırk net yapmış, eşit ağırlıkta da kırk altıncı olmuş. Edebiyat, tarih, coğrafyayı enine boyuna konuşacağız. Nasıl çalıştı, neler yaptı. Sizler de zaten çok sormuşsunuz. Doruk şimdi yani benim uzmanlık alanım değil. Biz de eşit ağırlıkta bir şeyler yaptık ama tabii sekiz yüz kırk altıncı oldum ben de.
Oo.
Ama tabii ki senin kırk altının yanında bizimki şey kalıyor. O yüzden burada mikrofon söz sende, edebiyata, tarihe, coğrafyaya dair. Önce edebiyattan başlayalım, sırayla gidelim. Senin bu iki ay gibi kısa bir sürede bitirme sürecini ben aslında çok merak ediyorum. Nasıl bitti?
Ben Kasım'ın ortası gibi geçtim eşit ağırlığa.
Hı hı.
Sonrasında işte baktım şimdi benim neyim eksik falan filan diye. Zaten hani hem T Y T'de hem A Y T'de eksik olduğum bir tane ders var, coğrafya. Hani zaman zaman sıkıntı yaşıyorum, zaman zaman yapıyorum biraz falan. Tarih iyiydi. E neye çalışmam lazım? Edebiyat. Yani edebiyatı hızlı bir şekilde halledeyim ki ben biraz yükümü alayım.
Hı hı.
Neyse tamam, ben edebiyata çalışmaya başladım. Şöyle bir yol izledim aslında. Benim bir fasiküllerim vardı o zaman. V I P'nin fasikülleri bize dershanemizden aldırmışlardı. O fasikülleri ben on dört güne böldüm. Bir kısmını on dört güne böldüm. Şeyleri, soru olanları, konu olanları da yedi güne böldüm.
Hı hı.
yedi güne böldüm ve her güne genelde iki ya da üç ünite düşüyordu. Sonra da bunların hepsini soru bankası aldım kendime. Parafını aldım, yanıtını aldım o zaman, büyük kalın soru bankalarıydı. Bir de daha hani o zaman daha kolay olan işte yayın denizi falan vardı. Onları aldım önce ondan başlamak için. Sonra onları da her güne diğer o fasiküller hangi konuları barındırıyorsa fasiküllerin arasına yırttım yırttım koydum. Bu şekilde yaptım.
<laughs> Çok iyi.
Her gün benim edebiyata harcadığım bir mesai olacaktı o süre boyunca edebiyatı kapatmak için.
Bu mesai yaklaşık günde kaç saate tekabül ediyordu?
Ya o yoğun bir çalışmaydı. Yani hani bir buçuk aya yakın bir çalışma. Yani çok net hatırlamasam da bir tık kısa sürmüş de olabilir ondan. Yani o, o tam verimini aldığım zamandı.
Hı hı.
Ama yani günde toplam sekiz saat, dokuz saati görmüşüm var ama edebiyat değil sadece, yani diğer dersler var yanında.
Ha, toplam. Yani
Edebiyatın kendi saati iki saat, üç saat falandı bende.
ha, yine azmış. Ben edebiyattan hızlı anladım.
Hızlı gidiyordu yani.
dört beş saat çıkar mı diye dedim de iki üç saatle. Tamam.
Hızlı gidiyordu. Yani zaten siz çalışıyorsunuz konuyu, bakıyorsunuz elinizde bir tane fosforlu kaleminiz var. Bu önemli, bu önemli, bu önemli, altını çiziyorsunuz. Ondan sonra onların hepsini son fasikülü bitirdikten sonra bir daha bakıyorsunuz. Sonra oturuyorsunuz, onunla ilgili bütün soruları çözüyorsunuz. Zaten oradan sizin eksiğiniz bayağı az oluyor ondan sonra.
Hı hı.
Hani böyle çok köşe köşe taşı olan, çok köşe taşı olması gereken küçük detaylar kalıyor.
Onları da zaman içinde kapatıyorsunuz tekrar ede ede.
Bu şeyleri nasıl yaptın peki? Fasiküller tamam. Konu anlatım kısmını işin. Nereden çalıştın?
Şöyle oldu. Konu anlatımını ilk dönem direkt zaten fasiküllerden gittim. İkinci dönem aynen.
Hmm, o fasiküllerden.
İkinci dönem şey çıktı. Yanıt'ın bir tane el kitabı çıktı kalın. Onu kullandım. İlk dönem böyle yine bir el kitabım vardı ama fasikül bir tık daha detaylıydı. Yani V I P Limit'in el kitabı vardı ilk dönem. V I P bir tık daha detaylıydı ondan.
Hı hı.
İkinci dönemde işte Yanıt'ın el kitabı çıktı. O, o daha da detaylı olduğu için onu aldım.
Ona geçtin.
Onu aldım. Bu sefer bu aynı tarifeyi ona uyguladım.
Hmm.
Yani onda sadece okuyordum ama. Ve sınavlarda eksik yaptıkça gidiyordum üstünü fosforluyla çiziyordum. Hani eskisi gibi önemli gördüklerimi değil, eksik yaptıklarımı fosforluyla çizmeye başladım ikinci dönem.
Bu sefer sonraki bir zaman tekrar o fosforları okuyup bakıyor muydun sonrasında?
Tabii. Ya onlara sürekli bakmak gerekiyor.
Yine onlara.
Bir de şey çok önemli edebiyatta ya. Bazen mesela bir işte şiir bilgisi soruları oluyor mesela. Şiirin yapısıyla ilgili falan böyle. O oradaki sanatlarla ilgili bazı sorular sıkıntılı olabiliyor. Onları da şey yapıyordum. Koparıyordum elimle kare şeklinde.
Hı hı.
Ondan sonra kalem kutumu atıyordum onun üst cebine.
Hmm.
Hani arada bir bakıyordum falan. Bunu bu arada kimya, biyoloji için falan da yapmışlığım var yani.
Evet. Ben de yapıyordum ama ben öyle kalem kutuma atmıyordum. Benim onun için ayrı bir dosyam vardı. <laughs> Düzenli çocuktum ben.
<laughs>
Açıyordum böyle abi. Bölme bölme böyle. Matematik orada, Türkçe orada, fizik orada. Hocamın yanına gidiyordum. Bakıyorum fizik hocası. Hemen fizik bölmesinden bir soruyu çıkartıp önüne koyuyordum falan.
Çok iyi.
Güzel günlerdi be.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Düzenli adamın hali başka.
Ee, peki Doruk, iki ay gibi bir sürede bitirdim dedim, bir buçuk ay gibi bir sürede.
Aynen.
E, ama sınava daha beş altı ay civarı var.
Var.
O sürede edebiyat adına tam az çok değindin ama ya nasıl zinde kaldı bu kadar? Sonuçta ezber kısmı yok.
Ya o, o şeyi devam ettiriyordum. Mesela ondan sonra bunu diğer derslere de uyguladım. İşte bu az önce bahsettiğim metod, işte onlara da geliriz birazdan. Sonrasında bunları düzenli olarak tekrar ediyordum ben.
Hmm.
Yani o şeye, okumaya, göz gezdirmeye verdiğim ciddi bir vakit vardı. Bunun yanında branş denemeleri çözüyordum. Soru bankalarındaki soru bankalarında çözdüğüm soruları bir tık azalttım ama zaten çok çok yüksekti. Hani o azalttığımda yüksekti yine, fena değildi.
Hmm.
Çok yüksekti çünkü önceki hali.
Mesela kaç soru bankası bitirdin edebiyat adına? Hatırlıyor musun?
Şeyi hatırlıyorum. İlk dönem bitmeden altı olması lazım. O çünkü çünkü galiba öyle bir şey olması lazım.
İlk, ilk dönem bitmeden altı soru bankası bitti.
Ama şey çok büyük, böyle aşırı büyük soru bankaları değil. Mesela yanıt paraf çok kalındı.
Hı hı.
Onlar sene boyunca gitti. Ama diğer küçük soru bankaları vardı şu kalınlıkta falan.
Hmm.
Hani zaten haftada çalışıyorsun, e bitireceksin. Hani bir buçuk ayda bunu yapsan, her hafta yaptığını düşün. Zaten altı tane soru bankası ediyor hani küçük şeylerle yaptığın zaman.
Anladım.
Fasiküllerle falan.
Peki bu tekrar ediyorum dedin. Onların bir sıklığı periyodu var mıydı? Yoksa kafana estikçe ben bu konuyu unuttum dedikçe mi yapıyordun? Yoksa yok benim ayda bir Şu tüm edebiyatı şöyle bir gözden tarıyordum diye bir şey var.
Ya illa belirlediğim zamanlar oluyordu. Hani şu günde edebiyatın şu konularına bir bakayım diyordum. Hissediyorsun çünkü orada eksiksin, unutmuşsun. Onu hissediyorsun. İşte denemelerde falan da görüyorsun. De denemelere göre hareket edebiliyorsun. Hep değişiyor ama genellikle şeydi. Hani eksiğimi gördüğüm zaman oraya yöneliyordum. Denemeden gördüysem denemeden.
Hı hı.
Veya hocanın, hoca anlatıyor o sırada mesela konuyu. Aa buraları unutmuşum ben biraz. Bunları hatırlamıyorsam sonra detayları düşünüyorum. Detayları hiç hatırlamıyorum. Dönüyorum bakıyorum falan.
Mesela, aynen.
Hani dersler tekrar niteliğinde olabiliyor. Öyle olduğu zaman güzel oluyor ya.
Anladım. Peki Doruk, tarih coğrafyaya geçmeden önce edebiyata dair söylemek istediğim şey var mı yoksa tarih coğrafyadan devam edelim mi?
Ya edebiyata dair şunu söyleyebilirim. Gerçekten hani iyi deneme çözmek lazım edebiyatta. Çünkü bazı denemelerde saf bilgi soruluyor. Şimdi sizin tabii ya sınavda öyle gelmiyor.
Ama sınavda öyle geliyor mu? Yani.
Saf bilgi de gelebilir. Mesela bazı denemelerde ikinci yeniciler var meşhur. İkinci yenicilerin çok fazla sorusunu görüyorsunuz. Ama Ö S Y M son zamanlarda hani ikinci yenicileri sormuyor. Hani senelerdir sormuyor. O kadar, halbuki onun o kadar konusu var. O kadar ezberlenecek şey var hani ikinci yenicilerde.
Adamları niye o kadar dışladılar ya? İkinci ellileri sevmiyorlar mı?
Sevmiyorlar ikinci yenicileri. Onlar biraz daha şey yani o dönemin daha radikal, daha marjinal bir ekip olduğu için olabilir.
<laughs> He. <laughs> Anladım.
Ondan dolayı.
Ha, o yüzden deneme seçimi çok önemli dedin.
Tabii.
Tamam. Peki söylemiş miydik biz?
Denemeyi seçmek önemli.
Ha, sen hangi denemeleri çözmüştün? Konuştuk mu?
Ha, konuşmadık.
Onlardan da neleri çözdüğünü arkadaşlarla paylaşalım.
Evet. Tamam. Ne çözdüm? Şey vardı o zaman. İşte üç dört beşin edebiyat denemeleri vardı. Onları kullandım. Parafın vardı. Parafın denemeleri çıkmıştı. Onlar da güzeldi. Onları da tavsiye ederim yani. Şeydi, soruların oradaki güzelliği şuydu. Şeyin farkında. İkisinin arasındaki farkı söyleyeyim. Mesela ben üç dört beşi tekrar için güzel kullandım. Çünkü şey yani diyorsunuz ki yine de ben ikinci yenicileri bileyim.
Hı hı.
Hani gelir, gelir mi? Gelir, hiç belli olmaz.
Yani.
Bir soru bir sorudur. Ama parafta şeyi gördüm. Orada da var ikinci yenici soruları. Tek fark şu. Bir tık daha az. Hatta bayağı bir daha az. Hani şeyin farkında. Divan daha çok soruluyor.
Evet.
Bunun farkındaydı yani.
<laughs> Ya ben de işte sonraki senelerde eşit ağırlıktan falan girdim.
Deneme.
Kaç ya? İnan ki dört tane, dört beş, beş belki yoktur ama dört civarı bir divan sorusu görmüştüm yani.
Divan bayağı geliyor gerçekten.
Divanın bayağı üzerine düşüyorlar, çok soruyorlar evet. Yani ona göre denemede de çok divan sorusu olması lazım değil mi?
Aynen.
Kaliteli yani Ö S Y M'yi bilen bir denemede. Peki o zaman tarih coğrafyayla devam edelim.
Tabii.
Abi tarihten devam edelim. Tarihte ben açıkçası ben tam bir sayısalcıyım ama eşit ağırlıkta en zorlandığım ve Ö S Y M'nin de bence zorladığını düşündüğüm, zor sorduğunu düşündüğüm tarih yani.
Zorluyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Tarih bayağı zor.
Nasıl hallet?
Yani tarihin şöyle bir zorluğu var aslında bence. Yani ne soracağını kolay kolay öngöremiyorsunuz.
Hmm.
Hani Yorum da sorabilir bir konudan, bilgi de sorabilir. Ama sizin o, yani bunu göremediğiniz için odaklanmanız gereken tek bir nokta var. Bilmek zorundasınız yani.
Doğru, <laughs> aynen.
Bileceksiniz, bileceksiniz, yorumu sınavda yapacaksınız yani.
Avlanmayacaksın.
Çok hani gerçekten orası net.
Aynen.
Tarih için şu söylenebilir. Benim asıl tavsiyem bu konuda bir el kitabının olması. Yani tamam, elinizde daha büyük konu anlatım kitabı da olabilir. O da kullanılabilir ki ben de kullandım. Onu da söylerim yani. Güzel kaynaklardır ama el kitabı şu açıdan çok avantajlı. Hızlı bir şekilde neyin nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Hani çok hızlı hem de. Bakıyorsunuz mesela, çiziyorsunuz, küçük, daha ufak detaylar var. Ama en azından bilgiyi hap olarak vermiş orada.
Hı hı.
Ben konu anlatımında orada onunla ilgili bir sürü şey okuyorum.
Evet.
Ama benim onu sürekli yapmaya vaktim yok. O yüzden gidiyorum el kitabından kullanıyorum.
Anladım.
Yanıt'ın el kitabını tavsiye ederim tarihte. O gerçekten güzeldir. Daha hani genel diğer kitaplara göre bir tık daha ince ince gözükse de yani ben isabetli bilgileri verdiğini düşünüyorum.
Anladım.
Bir de merkez yayınları konu anlatımı olarak.
Peki el kitabı çok önemli dedin. Sen el kitabı nasıl kullanıyordun? Mesela ben de T Y T adına, T Y T Sosyal adına tarih, coğrafya, felsefe el kitapları kullanmıştım.
Hmm.
Ama ben hani o kadar istemiyordum ki tarih, coğrafya, felsefeyi zaman ayırmayı. Dershaneye, okula giderken otobüste böyle yaşlılara falan böyle yer vermemek için hemen yerimi kapıyordum. <laughs> Aramızda yaşlı yok söyleyebilirim. Hemen açıyordum el kitabımı ama üniversite sınavına gireceğim yani. Değil mi yani?
Ö- önemli bir husus yani o tabii.
<laughs> Aynen. Açıyordum hemen el kitabımı. Hemen kafamı gömüyordum. Benim yol yarım saat kırk beş dakika falandı. Ben tüm tarih, coğrafya, felsefe el kitaplarımı otobüste bitirdim abi. Ciddi diyorum bak.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Sen nasıl değerlendiriyordun? Yani ne zaman nasıl çalışıyordun el kitaplarını?
Ben şöyle yapıyordum. Tarih kitabındaki, el kitabındaki özellikle çok önem verdiğim bilgiler oluyordu. Mesela sınavlarda kaçırdım. Onları böyle ufak bir defterim vardı.
Hı hı.
Ondan not alıyordum. Yani diyordum ki bunlar önemli abi.
Hmm.
Bunlara arada bakacaksın hani lazım. O şekilde yapıyordum. Ama tarih el kitabı ile ilgili şunu söyleyebilirim ve konu, konu bitirmekle ilgili olarak. Konu anlatım kitabı için de geçerli bu. Yani aslında edebiyatta kullandığım tekniğe benzer bir şey kullanıyordum. Yani haftaya bölüyordum. Edebiyattaki yükümü azalttım mı ben o hafta? Yani edebiyatta bayağı bir yol kat etmişim sonuçta. Her hafta soru bankası bitiremem. O, o çalışma şeyi sürekli devam edemez edebiyattaki. Çok ağır çünkü. Hani zor dayandım cidden ona. Onu biraz hafifletmem gerektiğinde tarih falan yapıyordum onun yerine.
Hmm.
Tarihi koyuyordum.
Anladım.
Hani tarih çünkü daha hafif. Tamam, bir sürü bilgi var içinde ama edebiyata göre kesinlikle daha az sorusu oluyor vesaire. O yüzden daha hafif oluyor. Tarihi de o şekilde çalışıyordum.
Peki son olarak Doruk coğrafyaya değinelim. Coğrafyaya dair neler söylemek istersin arkadaşlara?
Coğrafya benim belalımdı. Yani coğrafyayı hiç sevmezdim kesinlikle. Ama sonrasında onunla ilgilenmeye çalıştım, merak etmeye çalıştım. Sıcak çatışma bölgeleri diye bir konu vardı.
Hı hı.
Onu gördükten sonra işte belgesel izlemeye başladım. Sonra Bayram Meral Hoca vardı.
Hı hı.
Benim hocam da. O Bayram Meral Hoca'yı izledim falan filan derken benim coğrafya şeyim gelişti. Onda sürekli soru çözmek gerekiyor. Biraz biyolojiye benziyor aslında.
Evet, coğrafya.
Hani o yüzden onda sürekli soru çözmek gerekiyor yani.
Arkadaşlar bugün Doruk'la beraber edebiyat, tarih, coğrafyayı konuştuk. Teşekkür ediyorum Doruk bize katıldığın için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.